Herkese merhaba, Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı ve lezzetli bir tarif olan kiraz reçeli tarifimi vereceğim. Umarım sizler de bu tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ama öncesinde bahçemizdeki kiraz ağacımızdan biraz görüntü göstereceğim. Daha sonra reçelimizi yapmaya başlayacağız. Ağacımızdaki kirazın lezzeti biraz ekşi olduğu için ben bunu reçel yaparak değerlendirmek istedim. Bir kısmını da meyve suyu yapmak için derin dondurucuya kaldırdım. Bu şekilde olgunlaşmış olanları topladım, yıkayıp hazırladım. Daha sonra yapım aşamasına geçtim. Yıkayıp hazırlamış olduğum kirazlarımı çekirdeklerini çıkartmak için pipetten yardım aldım. Bana göre en kolay yöntem bu olduğu için bunu denedim. Siz de istediğiniz şekilde birçok yöntemi var. O şekilde çekirdeklerini çıkartarak yapabilirsiniz. Bütün hepsini bu şekilde çekirdeklerini çıkarttım. 1 kilo kadar kirazı ayırdım, kullandım. 1 kiloya 1 kilo toz şeker kullanarak yaptım. Eğer çok tatlı olarak sevmiyorsanız 1 kiloya 750 gram kadar şeker de kullanabilirsiniz bu tarifte. Ama ben birebir ölçü olarak kullandım. Bütün hepsinin çekirdeklerini bu şekilde çıkardıktan sonra 1 kilo toz şekerimi üzerine döktüm. Ve tenceremi iyice her tarafıya temas etmesi için biraz salladıktan sonra kapağını kapatıp bir gece bu şekilde beklettim. Ertesi sabah olduğu zaman orta ateşte açıp ocağın üzerine bıraktım ve kaynamaya çıkana kadar bekledim. Kaynayıp köpükler oluşmaya başladıktan sonra altını kaynamayı durdurmayacak şekilde kısıp üzerindeki köpükleri aldım ve ara ara köpük oluştukça da köpüklerini almaya devam ettim. Köpüklerini mutlaka alıyoruz ki sonradan reçelimiz bozulmasın diye. Kısık ateşte bu şekilde kaynamaya bıraktım. Bir saat sonrasında ben kıvamı için bir tabağa bir miktar alıp soğuttuktan sonra kıvam kontrolü yaptım. Siz kontrol olarak yarım saat 40 dakika sonra bir tabağa alıp soğutup kontrol edebilirsiniz. İstediğiniz kıvama geldikten sonra reçeliniz bir çay kaşığı kadar limon tuzu ya da yarım limon suyu sıkarak reçelimize bir 5-10 dakika daha kaynatıp altını kapatacağız.
Limon tuzunu ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Dediğim gibi 5-10 dakika kadar da pişireceğim bu şekilde ve tencerede soğumaya bırakacağım. İnanılmaz lezzetli, farklı güzel bir reçel tarifi oldu. Umarım sizler de bu tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.